Panda. Bugün sizinle beraber VS atacağız. WoW girmek istiyorum. Benim en sevdiğim harita 7000 olanların abimin, AD'nin benim arkadaşımızın. Başlayalım. Bu oyunu sizin oynamanızı tavsiye ederim. Benimle vs atmak isteyenler yorumdaki ID ile beraber benimle oynayabilir. Evet arkadaşlar, oyunun açılması biraz uzun sürdü. O yüzden biraz sessiz kalmaya karar verdim. Oyun açılacak inşallah. Benimle vs atmak isteyenlere her zaman açayım. Her gün, her saniye mesaj atabilirsiniz. Genellikle saat 10'a kadar açayım. 10, 10, 10.30 gibi. Daha fazla açık değilim. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım. Bir kez öldük çünkü internetimiz kötü. O yüzden bir kez öldük mü? Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklenmiş bulunmaktadır. Ve şimdi başlıyoruz. Estücü Kronozi. Kankam kolaysın. Ama havada böyle vurmak istiyorum. Ne kadar bot yapabilirsiniz. Sıkıntı değil. Ben kendi halimde oynuyorum. Bir kez öldük, sıkıntı yok. Fazla ya tek yemedi ya. Fazla pazara gider. Evet arkadaşlar, güzel vuruşlarım var. Sizin de gördüğünüz gibi ve öldüm. Arkadaşlar. Çok ölüyorum. Bu da arkadaşlar, ben yumruk atmayı hiç sevmem. O yüzden yumruk atmayacağım. Evet arkadaşlar, biraz onlar saat gördünüz. Arkadaşlar tekrar sordum. Bulamıyor.
Canım bir. 4'e 3. Biraz büyük bir fark atamayacağım. Kusura bakmayın. Bu benim ilk videom olduğu için, bir de ikinci maçım olduğu için, yani birinci maçım için fazla iyi oynayamam. Bu çocukla bir de vs atmamı istiyorsanız like'larınızı bana. Ben tava atmayı sevmediğim için tava yesem bile sıkıntı yok. Tava atmayın. Yani çok kötü bir şey. Tava atanları hiç sevmem. Ben pembeciyim. Evet arkadaşlar, biraz vurdum ilk defa tekrardan. Uzun zaman sonra. Adam galiba oynamayı unuttu. Tava atmaya çalışıyor. Havada vurmadım. Ama böyle bir vuruş atarım. Beni kaçsınlar. Ya şu hareket gösterisi yapmayı ben istemem. Gösterisi de değilim. Umarım telif yemem. Çok özür dilerim. 20 abone oldum zaten. Fazla abonem yok. Boş yapacağım bununla. Şöyle. Daha çok diye. Benim vuruşlarım kötü. Güzel diyenlere eyvallah. Ben kendimi kötü buluyorum. Daha iyi oynayabilirdim. Bot diyenlere de saygım var. Evet, biraz kötüyüm. Karışım ama evet arkadaşlar, internet kötü. O yüzden biraz kötü oynuyorum. Olabilirim. Arkadaşlar tav atmaya çalışıyor. Burada.
Watch out!
Vurdum. Ah be. Bak böyle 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 yapmak sevmem. Ben sinirlenirsem kötü olur. O yüzden böyle bir şey yapmak istemiyorum. Yüzümü 100 abone veya işte 200 abone falan göstermeyi düşünüyorum. Hayalim 100 abone veya 200 abone olmak. Eğer 22 aboneysen Daha sonra da 22, 20, işte 38 abone sonra ya da 28 abone sonra 50 abone olunca canlı yayınlar başlayacaktır. Her pazartesi veya salı günü yayınlarımız olacaktır. Evet, kötü oynadım. Farkındayım. Maç bitince evet arkadaşlar, maçım bitti. Victory aldım. Umarım güzel video uzun olur ama inşallah kızmazsınız. İlk video olduğu için biraz heyecanlıyım, o yüzden ellerim çok terlediği için de oynayamadım. Evet arkadaşlar, bir de Gun Game oynayacağız. Evet arkadaşlar, bir turda Gun Game atalım. Sonra yavaştan videoyu bitiririz. Bu Gun Game'i sevenler aranızda vardır. Bunu herkes sever arkadaşlar. Ben 5 dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Su içtim. Uzun beklediğim için. Biraz ekranım döndü, pardon. Elim çarptı. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar. Oradan bizi vurdu. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bir dakika. Geri geldim. Aa, 5 kilo aldı ya. Bir 5 dakika diye gittim de. Olmadı da.
Arkadaşlar biraz kötü oynadım ben benim. Başlarım başlarım. Ben sizin başladığınız bir yer gibiyim. O yüzden başlayacağım. 5 kez öldürdü diye. Yani havalı zannediyor. O yüzden. Arkadaşlar bu net Türktür arkadaşlar. Bayrağına bakmayın. Havada bana vurmaya çalıştı. Ama vuramadı. Buyurun. Kapısını çıkarmıyor. Çok can dolduruyor. Neyse arkadaşlar çok güzel vurdum. İlk üçüm mermi. O ama headshot gitti. Arkadaşlar ellerim kaymıyor. Özür dilerim. Çok özür dilerim. O yüzden bu sadece 7 numara su için gelsin. Evet arkadaşlar. Adam çok çabuk pikliyor. O yüzden ben yakın tarafta olmuştum. Hani elim arada şuraya dediği için. Hani arkadaşlar kolu gözüküyor adamın. Farkında değil manyak. Bu 7 numara sizin için. Ronaldo olanlara benden selamlar. 8 numara. Uğur rakıma yarın ben başlarım arkadaş. Bekle. O spreyi bak. Atamadım o. Ya. Çok özür dilerim. 8 numara benim uğurlu rakam. Ve havada vurmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Görüşüyoruz hala. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar canım az. Vurduğu için. Adam da çok pusuyor arkadaşlar. Böyle bak şu arkalarda saklanıyorlar. Bakın arkadaşlar size bir yöntem göstereceğim. Bakın bu hareket yapmadan bak buraya geliyorsunuz. Orada pusuyor adam mesela. Şurada pusuyorsa ya Oyundan çıkmış. Evet arkadaşlar, quit yapmak zorundayım. Sizi böyle ettiğim için özür dilerim. Ama editlerim çok iyi değil. Sadece shorts videoları iyi. Böyle videoları hayatımda hiç editlemediğim için. Klan açacağım. Ünlü bir 50 abone olduğu zaman klan açmayı düşünüyorum. Klan açınca lütfen klanıma gelir misiniz? Arkadaşlar bu benim resmi hesabım. DARKÇİRKNyt Aydın da yukarıda gözüktü. Kısacası böyle profil simgelerim böyle var. Şöyle ünvanlarım. Sonra bakın işte böyle bir şeylerim var. Çok kötü bundan Epic Ganimet. Başka epic olacağım arkadaşlar. Böyle şeylerim var işte. Evet arkadaşlar. Başka bir moda gelelim. Lütfen. 3 ve 2 P90 Gungi. İyi arkadaşlar. Bundan ben hoşlandım. Ve bu videoda şunu çektim. Böyle. Bu benim emojim. Böyle. Böyle emojilerim var. Emojilerim şu an göstereyim. Başka emojilerim yok. Biraz fakirim, farkındayım. Ama sıçtım farkındayım. Çok özür dilerim. Çok inanıyorum arkadaşlar. Yaptığım videolardan zaten hoşunuza gidenler varsa teşekkür ederim. Arkadaşlar biraz hesabım burada duruyor. Kanalım shortslarına bakabilirsiniz. Yapayım. Yani bazı 3-4 tane video çok saçma çünkü abone kazanırsınız falan diyor. O yüzden ben de öyle yapıyorum işte. Birkaç abone kazandım. 20 abone oldum. Evet arkadaşlar, şu an öldüm. Oyuna geç geldim ama. O yüzden. Evet arkadaşlar. Bizi beni öldürdüler. Ben kapayım. Kendilerini bir şey zannediyorlar.
Bu çocuk da birine odaklanıyor ya. Bu çocuk birine odaklandığından dolayı hep bir kişiye odaklanıyor bu. Bir arkadaş. Sprey geliyor. Bana odaklandı. İkinciyi de alacağım. Öldüm. Çok kötü oynuyorum. Özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Başlayacağım. Başlamam için birinci şahıs modunda oynayacağım arkadaşlar. Şahıs modunda benim kimse yani genellikle ben kendim karakterimde hani destek bir kadar yani evet şöyle mesela bir adamda Muha diye bir tane kanal var, ona videosu attım. O kanala vs attım ve ben arkadaşım bot olduğundan arkadaşım robot olduğundan ben de biraz kötü oynuyorum. Evet arkadaşlar bakın. Umarım hep yanıma gelenler çalıp duruyor killerimi. Hiç sevmiyorum. Zaten senin nasıl ama? Gümüş parçacıkla çok severim gümüş parçacığı. Nasıl ya? Eğildiğimi zannediyordum ben ya. Evet arkadaşlar öldük. Bu adam da burada. Bilmem doğru. Olduğunun farkında değil. Öyle burada olmadığını zannediyor. Bilmediğimi zannediyor. Bakalım kimin patron olduğunu göstereceğim. Patronmuş. Gösterelim. Ama ne? Ama ne? İki maçı kaybettim ya. Bot olduğum doğru. Arkadaşlar. Mahir ŞK Üniversite diyenler bot olduğum doğru. Bu doğru çok olmuyor bazıları. Bu daha üçüncü maçım benim ya. 1'e 2 atıyorum ama bak diğerinde hadi. Yani diğeri çıktı onu. Ya.
Ama haksızlık ya. Ben bir öldürünce kalkıyor ya. Haksızlık. Ben sevmiyorum böyle ama böyle işim ben ya. Kendisini vurdu. Kendini vurdu. Kendi bir şey zannediyor. Ve kendi kendine arkasına vuruyor. Gerizekalı. Evet arkadaşlar. Ayıp olmasın. Havada nasıl hakkı? Adam beni vurup duruyor mu? Ya yürü git. Bak. Haklı ama bak böyle iş adaleti geçmiştir. Bir namus meselesi. Ama bıktım ya. Çok sinirlendim. Oyuncularla oynarken yok. Ama 2v1 atıyorum ya. Bir kill bile alamadım. Buraya bir bomba atacağım. O bomba işte benim. Bak. Aha. Hep benim oynuyor. Bak hep adama bak. Kırma. Bak ama ellerim ya, ellerim kırıldı ya. O kadar. Ne diyeyim bak. Bir daha moli at. Moli senin. Elim bozuldu. Elim bozuldu ya. O moliyi alırım, tamam mı? Bekle. O mermi atamaz bu arada. Benden demesi. Durursak mermi atamaz. Arasındaki fark görebilirim. Ama 4 <laughs> Ne olursun beni öldür ya, beni öldür lan. Allah'ını seversen öldür beni. Bakın bunlar da hız mı? Benim mi internetim kötü, ben anlamadım. Bunlar hep yardım kullanıyor ama. Değil mi ya? Hmm. Ben sevmiyorum. Ben nerede duracağımı tam bilmiyorum ki. Yelekten çok hasar aldım. O kafadan headshot'ı ne? Yeleğim yok. Ama yeleğim yok. Yeleğim yok. Yelek yok. Yelek. Ya. <laughs> Bıktım bıktım ya. Oyun beni. MS'im 20. Ama ışınlanıyorum. Burası mantık. Heh. 20 MS ve işte şeyde. Neydi onun adı? İşte kesin nişanda. Ha, ben sizi unuttum. Pardon. Sizinle video çektiğimi unuttum. Ama adam hile. Ha, hile yapmayın ya. Ama orada benim adamım var. Ben onların adamını, offline olan adamını almıyorum ki. Ben de seninkini alırım. Geldim. Zıplayarak hiçbir şey çözemezsin dostum. Zıplayarak hiçbir şey çözülmez. Sana da bayağı bir vurdum.
Ben dedim. Başlamayayım dedim. Ama karakterlerin yapımınca çok güzel olmuş. Benim hasımdan çok konuşur. Ya uç bir de uçsana hadi. Uçsana hadi uç. Ama ya ne yapıyorsun kanki? Benim hasımdan neymiş çok konuşur. Neymiş hep ben hepsine basayım basayım. Şarkıya bak ya. RPG almış aslan. Aha. Ben de senin arkadaşını aldım aslan. Ben de senin arkadaşını aldım dostum. Dostum öl. Dostum hile. Ya onu öldürsen onu. Of ya. Bak onu öldürme ama. Ya. Vurma vur. Ya zıpla. Zıpla tamam zıpla ya. Yok nasıl? <laughs> 20 MS'im zaten ya. Direkt şuradan. Bak. Silme. Dostu bak. Ya niye? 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 Bak yumruklarsan yumruklama ya. Ya ne yumrukluyorsun? Yumrukla. Yumruklayamam. Tamam ben gidiyorum ya. Al istediğin kadar öldür. Öldür istediğin kadar ya. Ah. İstediğin kadar öldürürsen sen de bir daha oyun oynayın ben. Yumrukluyor bir de ya. Bak ben Victory neden?